Yıl milattan önce 2600. Henüz güneş doğmadı ama sen çoktan uyandın. Ne bir firavunsun ne de rahip. Sen bir piramit işçisisin. Giza platosunda yavaş yavaş göğe uzanan dev bir taş dağı inşa eden binlerce insandan sadece birisin. Sabahın serinliği kısa sürecek. Başına keten bir bez bağlıyorsun, su kabından bir yudum alıyor ve işçi kampına doğru yürüyorsun. İnsanlar genelde piramit işçilerinin köle olduğunu düşünür ama bu tam doğru değil. Arkeolojik bulgular gösteriyor ki bu yapıları inşa edenler çoğunlukla ücretli veya görevli işçilerdi. Kimi gönüllü çalışıyor, kimi köyü adına katkı sağlıyordu. Kampta bir şehir gibi hayat var. Ekmek yapan fırıncılar, bira karıştıran kadınlar, yaralıları saran şifacılar, emir veren ustabaşılar. Herkesin bir görevi var. Herkes aynı hedefe odaklanmış. Firavun için ama aslında sonsuzluk için bir anıt inşa etmek. Gün boyunca kasların yanacak, omuzların ağrıyacak ama içten içe bir gurur hissedeceksin. Çünkü sen sadece taş taşımıyorsun, geleceğe iz bırakıyorsun. Her grubun bir adı vardır. Horus'un gücü, Kufu'nun dostları ya da Menkaure'nin sarhoşları. Bu sadece bir iş değildir, aynı zamanda bir kimliktir. Her sabah görev dağılımı yapılır, kim taşları taşır, kim rampayı ıslatır, kim ölçüm yapar. Herkesin bir rolü vardır. Tonlarca ağırlığındaki taş bloklar suyla kayganlaştırılmış rampalarda kızaklarla çekilir. 10-20 kişi aynı anda halatlara asılır, davulun ritmiyle uyum içinde "çek" diye bağırır. Bu ritim işin kalbidir. Arada yazıcılar gelir. Kim çalışıyor, kim dinleniyor, her şey kayıt altına alınır. Günde 3 öğün yemek verilir. Genelde ekmek, kuru soğan ve bira. Bira hem susuzluğu giderir hem de enerjiyi geri kazandırır. Bu yüzden işçiler arasında "birayı hak etmek" diye bir söz vardır. Günün ortasında güneş tepede kavururken taş gölgelerinde kısa bir mola verirsin. Yukarı baktığında piramit katman katman yükseliyordur. Henüz bitmesine yıllar vardır ama sen her gün o yüce yapıya biraz daha yaklaşacağını bilirsin. O an anlarsın. Sen sadece taş değil, ölümsüzlüğü şekillendiriyorsun. Kamp sadece bir işçi alanı değildir. Adeta yaşayan bir köy gibidir. Evler küçük ama düzenlidir. Kerpiçten yapılmış odalarda 4 ila 5 kişi yaşar. Kapıların önünde çocuklar oynar, kadınlar ekmek pişirir, erkekler günün yorgunluğunu atmak için oturup konuşur. Akşam yemeği vakti geldiğinde herkes aynı sofradadır. Ekmek, balık, hurma ve bira. Kahkahalar, hikayeler, bazen de eski şarkılar yankılanır. Köyde sadece işçiler yoktur. Doktorlar, rahipler, hatta yazıcılar da burada yaşar. Birinin yarası varsa bitkisel merhemlerle sarılır, bir hastalık yayılırsa tanrılara adak adanır. Her şey bir düzen içinde işler. Çünkü burada herkes aynı amaca hizmet eder. Firavun'un sonsuz yolculuğunu güvenceye almak. Bazı geceler gökyüzü öyle parlaktır ki yıldızlar sanki yere kadar iner. O anlarda genç işçiler sessizleşir, göğe bakar ve düşünür. Bizim adımız hatırlanacak mı?
Belki hayır ama yaptıkları şey o soruya cevaptır. Çünkü onlar piramidi sadece taşla değil, emeğiyle, nefesiyle, hikayeleriyle inşa ederler. Her sabah işe giderken günün seni nasıl karşılayacağını bilemezsin. Bir taşın düşmesi, bir kayanın kayması, bir rampanın kırılması, tek bir hata onlarca hayatı alabilir. O yüzden herkesin gözleri her zaman açıktır. Yorgunluk da düşmanın olur. Güneş gökyüzünde ateş gibi durur, ellerin su toplar, sırtın yanar. Bazen bir arkadaşın susuzluktan yere yığılır, bazen de bir blok altında sıkışan bir işçinin çığlıkları yankılanır. O anlarda herkes sessizleşir, sadece rüzgar konuşur. Ama korkunun olduğu yerde inanç da vardır. Tanrılara dua edilir, özellikle Ptah, zanaatın tanrısı ve Horus, koruyucu göz olarak çağrılır. Her taş yerleştirildiğinde bazı ustalar gizlice küçük dualar mırıldanır. Çünkü onlar için bu piramit sadece bir mezar değil, ruhun göğe yükseldiği bir merdivendir. Bazı geceler kampın ortasında rahipler tütsüler yakar, tanrılara teşekkür eder. İşçiler ellerini göğe kaldırır, sessizce şükreder. Çünkü ertesi sabah yeniden uyanabilmek, çalışmaya devam edebilmek bile kutsal bir armağandır. Bugün insanlar hala merak eder. Nasıl oldu da o dev piramitleri ellerinde vinç bile olmadan yaptılar? Senin içinse bu sır değil, her gün yaşadığın gerçek. İnşaatın kalbi düzen ve hesaptır. Her blok tam yerinde olmalı. Bir hata tüm yapıyı tehlikeye atabilir. Ölçüm yapan yazıcılar iplerle ve su terazileriyle hizalama yapar. Her taşın yüzeyi başka bir taşla mükemmel şekilde buluşmak zorundadır. Sanki tanrılar araya bir nefes bile girmesin istemiş gibidir. Taşlar Nil Nehri'nden teknelerle taşınır. Sen ve arkadaşların rampaları suyla ıslatarak sürtünmeyi azaltırsınız. Kaygan zeminde kızaklar taş gibi kayar. Bazı rampalar düz, bazıları sarmaldır. Böylece yükseğe çıkıldıkça spiral bir yol izlenir. Her blok yüzlerce elin uyumuyla hareket eder. Bir vücut gibi, bir kalp atışı gibi. Ustalar hangi taşın nereye gideceğini ezbere bilir. Bazen taşın üstüne küçük işaretler kazınır. O bloğun hangi ekip tarafından yerleştirildiğini göstermek için. Bu işaretler senin imzan gibidir. Günün sonunda geriye baktığında devasa bir yapı yükselir. Her katmanla birlikte senin emeğin, terin ve adın da gökyüzüne biraz daha yaklaşır. Günün ağır işinden sonra kamp bir anda değişir. Akşam çöker, taş tozu yerini kahkahalara bırakır. Çünkü piramit işçiliği sadece çalışmaktan ibaret değildir. Yaşamak da gerekir. Yemek vakti geldiğinde fırınlardan taze ekmek kokusu yayılır. Büyük toprak kaplarda bira karıştırılır. Hafif, köpüklü, serinletici. O bira hem içecek hem de ödüldür. O gün ne kadar taş çektiysen o kadar çok bira alırsın. Yanında genellikle soğan, sarımsak, hurma ve bazen de kurutulmuş balık vardır. Basit ama doyurucu bir sofradır bu. Yemekten sonra müzisyenler ortaya çıkar. Biri flüt çalar, diğeri küçük bir davulla ritim tutar.
Kadınlar dans eder, erkekler şarkılara eşlik eder. Kimileri taşların üstüne oturup hikayeler anlatır. Firavun'un gücünden, tanrıların mucizelerinden ya da Nil'in taşkınlarından. Bazı geceler kumların üzerine uzanır, gökyüzüne bakarsın. Yıldızlar sanki tanrılar seni izliyormuş gibi parlar. O an sessizlik çöker, herkes kendi düşüncesine dalar. Belki evde bıraktığın aileni, belki de bitince nasıl görüneceğini merak ettiğin piramidi düşünürsün. Sabah yine aynı döngü başlayacak. Ama bu kısa anlar, gülüşler, şarkılar, dostluklar seni insan yapan şeydir. Eski Mısır'da yaşamak aynı zamanda tanrılarla iç içe yaşamak demekti. Her günün, her işin, hatta her nefesin bir anlamı vardı. Sen bir piramit işçisi olarak sadece taş taşımıyorsun. Ölümsüzlüğü inşa ediyorsun. Firavun senin için sadece bir kral değil, bir tanrının yeryüzündeki yansımasıydı. Onun ruhu öldükten sonra göğe, yıldızlara karışacaktı. Piramit, o ruhun gökyüzüne çıkacağı bir merdiven, bir kapıydı. Bu yüzden her taşın doğru yerde olması, her köşenin kusursuz olması kutsaldı. Kampın içinde küçük tapınaklar bulunurdu. Rahipler sabahları tütsüler yakar, Ra'nın doğan güneşini selamlar, akşamları Osiris'e dualar ederdi. Sen de bazen ellerini göğe kaldırır, kalbinden bir dilek geçirirdin. Ailem korunsun, Nil bereketli aksın, piramit tamamlansın. Ölümden korkulmazdı. Çünkü ölüm ikinci bir başlangıç sayılırdı. Ruhun kalbi tanrıların huzurunda tartılırdı. Eğer yaşamında dürüst ve çalışkan biriysen kalbin tüy kadar hafif olurdu ve sonsuz yaşama kabul edilirdin. Bu inanç seni her gün biraz daha güçlü kılardı. Çünkü her çektiğin taş sadece Firavun'un değil, senin de ebediyetine bir katkıydı. Ay yükselmiş, kamp sessiz. Bir gün daha bitmiş. Omuzların yanıyor, ellerin nasır tutmuş ama içini tarifsiz bir huzur kaplamış. Çünkü sen biliyorsun, bugün bir taş daha yerini buldu. Bir katman daha göğe uzandı. Yorgunluk artık hayatının doğal bir parçası. Ama her sabah yeniden doğan güneş gibi sen de yeniden başlıyorsun. Arkadaşlarınla arandaki bağ sadece iş değil, kardeşlik. Biri hastalansa diğeri işini yapar. Biri düşse herkes elini uzatır. Çünkü burada herkes bilir. Bir taş eksik olursa piramit tamamlanmaz. Zaman zaman Firavun'un kendisi bile gelir, uzaktan inşaatı izler. O an herkesin içinde bir dalga yükselir. Hem korku hem de gurur. Sen o anın tanığısındır. O bakış emeğini kutsar gibi gelir. Geceleri rüzgar piramidin etrafında dönerken taşların arasından çıkan sesleri duyarsın. Kimileri bu sesi tanrıların fısıltısı der. Kimileri geçmişin yankısı. Ama sen bilirsin, bu senin terinin, emeğinin, varlığının sesidir. Bir gün bu yapı tamamlandığında sen belki burada olmayacaksın. Ama gökyüzüne bakan herkes senin ellerinin izini görecek. Yıllar geçti, güneşin altında sayısız gün, taş tozunun içinde geçen ömürler ve nihayet o an geldi. Piramit artık tamamlanmak üzere. En tepeye konacak son taş, altınla kaplanmış küçük bir piramidiyon.
Firavun'un gökyüzüne dokunduğu nokta. Sen artık yaşlandın. Ellerin çatlamış, sırtın kamburlaşmış. Ama gözlerinin önünde duran şey bütün acıyı unutturuyor. Yüz binlerce taş kusursuz bir uyumla birleşmiş. Her biri bir elin, bir nefesin, bir hayalin iziyle dolu. Rahipler dualar ediyor, müzisyenler ilahiler söylüyor. Son taş yerine konduğunda güneş ışığı altından yansıyor. Sanki gök ile yer birleşiyor. O an herkes susuyor. Sessizlik binlerce yıl sürecek bir yankıya dönüşüyor. İnsanlar sevinçle bağırıyor, bazıları ağlıyor. Sen ise sadece piramide bakıyorsun. Çünkü biliyorsun, bu yapı artık sadece Firavun'un değil, hepinizin ebedi eseri. Her taşta alın teriniz, her çizgide hikayeniz var. Geceleri piramit ay ışığında parladığında senin kalbin de onunla parlar.
Binlerce yıl geçti, piramit hala ayakta. Çöl değişti, krallıklar yıkıldı, diller unutuldu. Ama senin emeğin taşların arasında yaşamaya devam ediyor. Artık kimse senin adını bilmiyor. Ne bir heykelin var, ne bir yazıtın. Ama her kim Giza'ya gelip başını kaldırıp o devasa yapıya baktığında aslında senin hikayene bakıyor. Arkeologlar bugün hala o dönemin köylerini kazıyor. Buldukları her kırık çömlek, her fırın, her alet sizin yaşamınızın sessiz bir yankısı. Artık biliyoruz ki siz köle değildiniz. Siz ustaydınız, zanaatkardınız, inançla çalışan insanlardınız. Modern dünyada insanlar hala o taşlara hayranlıkla bakıyor. Kimisi mühendisliğine, kimisi gizemine, kimisi de o emeğe. Ama senin için bu gizem yoktu. Sadece alın teri, arkadaşlık ve inanç vardı. Ve belki de işte bu yüzden piramit hala ayakta. Çünkü o taşların içinde insan ruhu var. Şimdi düşün, binlerce yıl sonra bile bir işçinin eliyle konan taş hala güneşin altında parlıyorsa demek ki ölümsüzlük sadece krallara değil, emeğe de ait.
Ve işte hikaye burada bitiyor. Sen bir piramit işçisiydin, bir taş ustası, bir emek insanı, bir sessiz kahraman. Zaman seni unuttu belki ama bıraktığın eser hala konuşuyor. Çünkü gerçek ölümsüzlük adını taşlara değil, insanlığa kazımaktır.
Bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video hakkındaki yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.